Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte süper kahramanların hapishanesi Gacha Life filmine tepki vereceğim. Evet, bugün yabancı bir Gacha Life filmi izleyeceğiz efendim ve çevirisini de ben yapacağım. Evet, büyük ihtimal daha önceden izlememişsinizdir diye düşünüyorum. Çünkü bu yabancı bir gacha life filmi. Yani sanmıyorum çok fazla. Bayağı eğlenceli olacak ama ha. Çünkü genelde ben Türk gacha life filmleri izliyorum ve Türk gacha life filmleri izlediğim zaman da siz zaten onu çoktan izlemiş oluyorsunuz. Yani ben sonradan izlemiş oluyorum. Ama bu sefer hep beraber ilk kez izleyeceğiz. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Ve yeni videomdan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim çanını açıp tüm seçeneğini işaretleyebilirsiniz. O zaman hadi videoya geçelim, iyi seyirler. Hey Elsa, üzgünüm biraz geç kaldım. Çalar saatim beni uyandırmadı ve annem yanıma gelip bana bağırdı. Pekala, anlıyorum. Ama bugün neler olduğunu duydun mu? Hayır, duymadım. Ne oldu? Bildiğin gibi 17 yaşındayız ve seneye üniversiteye gideceğiz. Ve nüfusun %00.1'inin güçleri var. Peki hükümet güç sahibi insanların toplum için bir tehlike olduğunu düşünüyor. Bu yüzden bugün hepimiz güçlerimiz olup olmadığını görmek için test edilmek zorundayız. Peki güçleri olan insanlara ne oluyor? Bilmiyorum, bir tür hapse atıyorlar ya da başka bir şey. Neyse ki endişelenmeme gerek yok çünkü kesinlikle güçlerim yok. Hadi şimdi içeri gidelim. Tamam. Kesin birinin güçleri var. Pekala çocuklar, beni dinleyin. Benim adım Doktor Ryan ve muhtemelen bildiğiniz gibi her biriniz üzerinde kısa bir test yapacağım. Temel olarak adınızı söylediğimde buraya geleceksiniz ve bu şapkayı size takacağım. Yeşil dönerse gücünüz yok demektir ama sarıya dönerse gücünüz var demektir. Pıst, hey Evelyn. Ne var? Güçlerimiz olursa ne havalı olurdu değil mi? Sanırım. Ama bence gücüm olsa zaten bunu bilirdim. Komik miydi bu? Sıradaki ilk kişi teste gelsin lütfen. Senin hiç gücün yok. Lütfen diğer odaya gidin. Sıradaki kişi gelebilir. Senin de hiç gücün yok. Diğer odaya git. Sıradaki kişi gelsin. Oley be, benim sıram. Hiç gücün yok. Diğer odaya git lütfen. Oh. Lütfen gelebilir misiniz hanımefendi? Evet tabii ki. Bir sorun mu var? Bu kırmızıya döndü. Böyle bir şey daha önce hiç olmamıştı. Gardiyan, onu al. Birkaç saat sonra. Hani güçlerin olacağını bilirdin lan zaten. Aa, siz kimsiniz çocuklar? Neler oluyor böyle? Neredeyim ben? Endişelenme, her şey yolunda. Benim adım Anna ve arkamdaki o tuhaf çocuk da Faye. Her neyse, senin adın nedir? Oh, ismim Evelyn. Güzel bir kız için güzel bir isim. Faye aldırma, biraz flört etmeyi sever de ve dikkatli ol. Zihin okuyabilir ve birkaç saniyeliğine insanların zihinlerini kontrol edebilir. Ne? Nasıl? Tamam, belli ki buranın ne olduğunu bilmiyorsun. Sana açıklamama izin ver. Burası hapishane gibi ama sadece güçleri olan insanlar için. Hapishane ikiye ayrılıyor. Biri daha güçlü insanlar için, diğeri daha az güçlü insanlar için. Gücüm az miktarda manipüle etmek, az suyu. Faye'in gücü zihin okuma ve zihin kontrolüdür ama birkaç saniyeliğine. Peki senin gücün ne? Tamam, bugüne kadar güçlerimin olduğunu gerçekten bilmiyordum. Sorun değil, test sırasında öğreneceksin. O da nedir? Genelde seni büyük bir odaya koyarlar ve güçlerini kullanma alıştırması yaparsın. Her neyse, yemeğini ye de teste gidelim. Pekala. Oğlum çok hızlı geçiyor. Yemek yiyip üzerine değiştirdikten sonra.
Wow, o insanlar da kim? Onlar hapishanenin diğer insanları. Test başlamadan önce biraz zamanımız olduğu için sana onlardan bahsedebilirim. Bu harika olur. Teşekkür ederim. Bu Alice, gücü süper zeki olması, IQ'su 257. Bu Florus, onun gücü otların çok hızlı büyümesini sağlamaktır. Bu Ansuke, gücü böceklerle konuşmak, oldukça garip bir güç olduğu söylenebilir. Peki ya oradaki adam? Hangisinden bahsediyorsun? Şu köşedeki göz bantlı ve koyu kahverengi saçlı çocuk. O Zero. Peki onun gücü ne? Pekala. Bu Zero güçleri telekinezi ve isterse göz bantının altındaki göz insanları öldürebilir. Gerçekten kaba biri. Ondan uzak durmanı tavsiye ederim eğer incinmek istemiyorsan. Onun yanında dikkatli ol, tamam mı? Tamam, tavsiye için teşekkürler. Bay Zero ve Bayan Evelyn benimle gelebilir mi lütfen? Oğlum vallahi çok hızlı geçiyor ya. <laughs> Siz aptallar ne istiyorsunuz? Lütfen ikiniz de oturun. Sorumu hala cevaplamadınız. Ne istiyorsunuz? Muhtemelen yanında oturan genç bayanı fark etmişsinizdir. O oldukça güzel. Sence de öyle değil mi? Sadece sadede gel. Peki onun da testi seninki gibi kırmızı çıktı. Ne? Bu ne anlama geliyor? Yani bu şu anlama geliyor ki sen çok güçlüsün ve buradaki en güçlü siz ikiniz olduğunuz için bir odayı paylaşmak zorunda kalacaksınız. Ne? Odamı onunla paylaşmak istemiyorum. O muhtemelen bir şımarığın teki. Senin sorunun ne? Beni tanımıyorsun bile. Siz ikiniz sessiz olun. Şimdi Zero, ona odanı göster ve güçlerini nasıl kullanacağını öğret. Ama sessizlik. Şimdi git yoksa bir hafta yemek bulamazsın. İyi tamam. Beni takip et. Oğlum vallahi iyi yetiştiriyorum ha. Adın Zero'ydu değil mi? Senin gücün ne? Aslında henüz bilmiyorum. Sanırım o zaman öğrenmemiz gerekecek. İşte bu benim odam. Sadece bir yatak var. Ben nerede uyuyacağım? Yatakta. <laughs> Sen nerede yatacaksın? Sanırım yerde. Hayır, burası senin odan. Yatakta sen yatmalısın. Oh, onun bir şımarık olduğunu düşünmüştüm. Sorun değil, ben yerde uyuyacağım. Hayır, evet, hayır, evet, hayır, evet. Peki ikimiz de yatakta yatsak nasıl olur? Ama bu garip olmaz mı? Sadece garip yaparsa <laughs> garip olur. Tamam olur sanırım. Tamam, ben üstümü değiştiriyorum. Ah, gözümün önünde öylece üstünü değiştiremezsin. O zaman bakma sen de. Doğru söylüyor lan çocuk. Tamam, artık bakabilirsin. Benim için de kıyafetim var mı? İzin ver bakayım. Bu işine yarar mı? Evet tabii ki. Giyindim. Hadi eyvallah, ben yatmaya gidiyorum. Bekle. Bu neydi şimdi? Teşekkürler sanırım. Ne yaptı ki? Hadi eyvallah, artık yatıyorum ben. Burada uyumama izin verdiğin için teşekkürler. Sorun değil, sadece artık yat. Vallahi konuşamadım bile ya, o kadar çok yazı var ki. Sonraki sabah. Neden onun yanında yatıyordum ki? O biraz sevimli görünüyor bu arada. Ne diyorum ben? Neden kızarıyorum? Zero, iyi misin? Evet, ben iyiyim. İyi misin? Kıpkırmızı olmuşsun. Evet, ben iyiyim. Üstümü değiştireceğim. Tamam, bakmıyorum. Güçlerin oldukça havalı. Teşekkürler. Her neyse. Hadi hapishane bahçesine gidelim. Niye ya? Böylece sana güçlerini nasıl kullanacağını öğretebilirim. Hadi gidelim. Diğer insanlar orada pratik yapmaya başlamadan önce oraya gitmek istiyorum. Kaç yaşındasın? Ben 19 yaşındayım. Sen de 17 olmalısın. Ne? Nasıl bildin? Buraya gelen çoğu yeni insan 17. Oh, üzgünüm, bağırdım.
Peki sen ne zamandır buradasın? 2 yaşımdan beri. Ne? Neden bu kadar uzun süredir buradasın? 2 yaşındayken annemle tartışmıştım. O kadar sinirlenmiştim ki yanlışlıkla onu gözümle öldürmüştüm. Sonunda patronları polis aradı çünkü işe gelmediğinden endişelendiler. Ve polis gözümü öğrendiğinde beni buraya getirdiler. Yüzlerce kez kaçmaya çalıştım ama bir sürü gardiyan vardı. Ben üzgünüm. Bu senin hatan değil. <laughs> Rap yapıyorum ya resmen. Tamam, burası uygulama alanı. Boş zamanımızda buraya gelip pratik yapmamıza izin var. Senin gibi güçlerimi nasıl kullanabilirim? Genelde beni gerçekten mutlu eden bir şey düşünürüm. Seni gerçekten mutlu eden şey nedir? Bu aptal hapishanedeki herkesi güzelce bir hiç uğruna öldürmek. Tamam o zaman. Neyse, peki seni ne mutlu eder? Okulumdaki arkadaşlarım beni mutlu ediyor. Tamam, onları düşünmeyi ve bir şeyler yapmayı dene. Tamam. Olmadı. Bunun işe yaradığını hiç Aa, bu da ne böyle? Ne oldu? Gözleri kırmızı oldu lan. Gözlerin kırmızı olmuş. Bekle, ne? Senin gözlerin kırmızı olmuş. Peki farklı bir şey hissediyor musun? Beynimin aşırı yüklenmek üzere yüklenmek olduğunu hissediyorum. Tüm duyularım süper gelişmiş. 1 kilometre uzaklık şeyleri bile görebilir, duyabilir, koklayabilirim. Koşmayı dene. Biraz geriden geldim bu arada. Bu da ne böyle? Nasıl bu kadar hızlı koşabilirim? Sanırım gücünün artık ne olduğunu biliyorum. Pekala, nedir? Bence senin gücün amplifikasyon. Yani bu ne anlamı geliyor? Özetle seninle ilgili olan her şey güçlendirildi. Duyuların, hızın, gücün. Fena detin oldum ha. Sen gerçekten çok güçlüsün ama eski halime nasıl geri döneceğim? Güçlerini aşmak için hoşlandığım bir şey düşünmek zorundaydın. Bu yüzden nefret ettiğim bir şeyi düşünmeyi dene. Tamam. İşe yaradı mı? Ama ne düşündün? Seni. Neden seni küçük? <laughs> Ah, çok üzgünüm. Bilerek yaptın değil mi lan? O aslında biraz ateşli. Sorun yok, <laughs> endişelenme. Öğle yemeği vakti. Bir şeyler yemek ister misin? Evet isterim. Hoşuna gitti lan zaten. Biraz ateşli diyor. Bu ikisi neden hep beraber takılıyor? İkisinin de süper güçlü olduğunu duydum. Aynı odada uyumak zorundalar. İyi anlaşıyorlar anlaşılan. Hadi ye yemeğini ya. Yok artık, yoksa... Hayır, sen benim annem değilsin. Ye şunu. Oley, sonunda yedin. Yüzünde biraz yemek var. Sana yardım etmeme izin ver. İşte daha iyi oldu. Sevimli. Aman tanrım anne. Ne oldu? Aklını okudum ve onun sevimli olduğunu düşünüyor. Ne? Bu adamın duyguları olduğunu bilmiyordum. Onunla konuşalım ve onun hakkında ne düşündüğünü görelim. İyi fikir. Hey Evelyn. Oh hey, sizi görmemiştim. Sadece gelmek isteyip istemediğini merak ediyorduk. Yani bir saniye konuşmaya. Evet tabii. Bana bir saniye ver. Gidip onlarla biraz konuşsam sorun olur mu? Evet elbette. Bana ihtiyacın olduğunda odada olacağım. Teşekkür ederim. Sorun değil. Hey millet. Dün sizden ayrıldığım için üzgünüm. Bir yere gitmem gerekiyordu da. Yani şu anda Bay Kötü'yle yaşıyorsun. Ondan hoşlanıyor musun? Ne? Hayır, göründüğü gibi değil. Birileri kızarıyor. Her neyse, ben odama gidiyorum. Bay Kötü çocukla odana mı gidiyorsun? Göründüğü gibi değil. Ondan kesinlikle hoşlanıyor. Aptallar. Zero'dan kesinlikle hoşlanmıyorum. O biraz ateşli olsa da. Bekle, ne söylüyorum ben böyle? Yalan söyleme lan, hoşlanıyorsun işte. Ateşli olsa da diyorsun. Oo, üzerinde hiçbir şey yok.
Şimdi bakabilirsin. Üzgünüm, kapıyı çalmayı unutmuşum. Sorun değil. Hapishaneyi yönetenler sana kıyafet bırakmış. Ben yatmaya gidiyorum. Tamam, teşekkür ederim. Önümüzdeki birkaç ay boyunca işler böyle gitti. Güçlerimi kullanmayı öğrenmeme yardım ederdi. Gerçekten güzeldi ama hapishanede olmak sıkıcı olmaya başladı. Her şey aynıydı. Her gün. Bir güne kadar. Aslında güçlerini kullanmakta oldukça iyisin. Teşekkür ederim Zero ve aslında sana bir şey sormak istiyordum. Ne gibi? Bu hapishaneden kaçmama yardım eder misin diye merak ediyordum. Tabii ki kaçmana yardım ederim. Hadi odamıza dönelim de sana planı anlatayım. Tamam. Tamam, sana aklımdaki planı anlatayım. Bu gece hava karardığında odamızdan gizlice çıkıyoruz. Hapishaneyi koruyan tek gardiyanlar tek çıkış yolu olan ön girişi koruyor. Gardiyanları ben alt edemem çünkü onlar benim güçlerimi zaten biliyorlar. Gözlükleri onlar gözümden koruyor ve beni engelleyen. Yani genelde muhafızları nakavt et ve sonra elimi tut ve olabildiğince hızlı kaç. Ve güçlerini bilmedikleri için seni durduramayacaklar. Var mısın? Evet ama bir şartla. Şartın nedir? Yüzünü o göz bandı olmadan görmeme izin ver. İyi. Evet. Şimdi mutlu musun? Çok fenasın ha. Teşekkür ederim. Şimdi kaçmayı deneyebilir miyiz? Evet, hadi gidelim. Bazı yerlerde şaşırıyorum çünkü. Hadi gidelim. Şaşırıyorum çünkü çok hızlı arkadaşlar. Aşırı hızlı yani, öyle böyle değil. Tamam, güç formuna gir. Şimdi git ve onları nakavt et. Sonra beni tut ve kaç. Anladım. Hadi acele et. Alarm çalıyor. Amele sümüğü gibi yapıştılar lan yere. Topuk topuk. Hah, kaçtılar. Aman tanrım, kurtulduğumuza inanamıyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. 17 yıldır o yerde sıkışıp kalmıştım. Bunun olduğuna inanamıyorum. Ne yapıyor? Hadi mutlu son. <laughs> Son. Hani sevmiyordun lan? <laughs> Evet arkadaşlar, bu kadardı. Gerçekten çok güzeldi. Yani ben hiç konuşamadım, hiç sohbet edemedim sizinle. Çünkü aşırı hızlı geçiyordu. Yani yazıları bile zar zor çevirebildim, okuyabildim. Ama güzel videoydu yani, sardı. Buraya kadar izlediysen ne yapman gerektiğini biliyorsun. Videoyu beğenebilirsin, kanalıma abone olabilirsin, bildirimler açıp tümünü işaretleyebilirsin. Instagram'dan beni takip edebilirsin. Bunları yaparsan gerçekten çok mutlu olurum. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın familyam.
I keep trying, keep trying. I won't give up. I'm flying, I'm flying.